Çöp Kamyonu Macerası. Bir zamanlar küçük bir kasabada çöp kamyonu kardeşler yaşardı. Bu kardeşlerin adları Temiz Tuğrul, Düzenli Derya ve Geri Dönüşüm Gökhan'dı. Onlar kasabanın temizliği için çalışan ve her gün çöpleri toplayan neşeli kamyonlardı. Bir gün kasaba büyük bir temizlik etkinliği düzenlemeye karar verdi. Ancak etkinlik günü gelip çattığında kasaba beklenmedik bir sorunla karşı karşıya kaldı. Çöp kamyonu kardeşlerden geri dönüşüm Gökhan hastalanmıştı. Diğer kardeşler üzgündü çünkü etkinlik için Gökhan'ın özel yetenekleri gerekiyordu. Ancak hiç vakit kaybetmeden Temiz Tuğrul ve Düzenli Derya, Gökhan'ın yerine geçebilmek için bir plan yapmaya başladılar. Etkinlik günü geldiğinde Temiz Tuğrul ve Düzenli Derya, kasabanın her köşesinde çöpleri toplamaya başladılar. Fakat işleri zorlaştıran bir şey vardı. Etkinlik alanına ulaşmak için büyük bir dağın tepesinden geçmeleri gerekiyordu. İlk başta korktular ama sonra birlikte çalışarak bir yol buldular. Dağın zirvesine varmak için birlikte çalıştılar, birbirlerine destek oldular ve asla pes etmediler. Sonunda zorlu yolculuklarını tamamlayarak etkinlik alanına vardılar. Kasaba halkı Temiz Tuğrul ve Düzenli Derya'nın fedakarlıklarını ve birlikte çalışma ruhlarını gördüğünde çok etkilendiler. Onlar Gökhan'ın yerine geçerek etkinliği başarıyla tamamlamışlardı. O günden sonra çöp kamyonu kardeşler kasabadaki en saygın araçlar haline geldi. Herkes onları birlikte çalışmanın gücünü ve dayanışmayı simgeledikleri için takdir etti. Ve işte bu macera gösterdi ki bazen beklenmedik durumlarda birlikte çalışmak ve yardımlaşmak en büyük zorlukların üstesinden gelmenin anahtarı olabilir.